Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yaren, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle birlikte çok e, daha önce çekmediğim bir şey çekiyorum. Gezme, benimle hazırlan gezme vlog çekiyorum. Hadi o zaman. İlk öncelikle yüzüme bu kremi sürmekle başlayacağım. Ve elimizde zaten TikTok'umu izleyenler bu kremi hatırlıyor. Makyaj yapıyorum TikTok'ta bazen. Zamanım olduğunda kremi sürüyorum. Şöyle güzelce yapıyorum. İyice. Şöyle.
Kaybetmiş beni.
Arkadaşlar böyle suratımıza kremi yediriyoruz. İyice. Şimdi ben e, hafif bir şeyler yapıp geleceğim. Beklemede kalın. Şöyle saçımı tarayacağız şimdi de. Daha önceden zaten dün bana yaptım arkadaşlar. Bakın bu arada saçlarımın uzunluğunu göstereceğim sizlere. Şöyle iyice tarıyorum. Şöyle bunları bir de arkaya atalım. Şimdi arkadan göstereceğim sizlere ne kadar uzun olduğunu.
Şu maskeyi idare edeyim mi?
Nasıl? Güzel mi? Evet, bence müthiş, saçlarım bayağı uzadı bu. Nerede? Bekleyin. Gördüğünüz gibi dudağını renklendirdik. Saçımızı biraz daha şekil verelim. Saçımı nasıl toplayacağım? Toplayayım ve size geliyorum. Şimdi bir numara yapalım. Bir dakika. Hazır mısınız?
Ne yapıyorsun?
Anneme bu arada kendim yaptım.
İyi. Neredesin?
Hazırlandım. Üstüm değiştirmeyeceğim.
Gidiyorsun yani.
Ceket giyeceğim. Arkadaşlar giyindim ve şu an ne yapıyoruz biliyor musunuz? Ayakkabılarımı giyiyorum. Bir, iki, üç. Çorapları da giydik. Sıra ayakkabılardan, bir dakika ayakkabılarımızı gösterelim arkadaşlar. Hadi şimdi nasıl giyeceğim? Bekleyin. Bir, iki, Ne kadar hızlıyım arkadaşlar ya. Şimdi vlogumun sonuna geldim. Kombini gösteriyorum. Oradan göstereceğim. Nasıl göstereceğimi bilmiyorum ama. Şöyle. Böyle. Öpüyorum sizleri. Bu videoyu da izlemeyi unutmayın.